Üslü sayılarda soru çözümü videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle üslü sayılarla ilgili birkaç soru çözümü, birkaç örnek çözümü yapıp konuyu daha da pekiştirmek için soruları çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz, birinci örneğimiz. Şöyle hemen hızlıdan, basitten bir giriş yapalım arkadaşlar. Ne olsun? 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 işleminin üslü gösterimi nedir? Hemen şöyle hızlıdan minik bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Bakın tabanım nedir? Hangi sayım kendisiyle tekrarlı çarpılmış? 4 değil mi? Tabanım 4 o zaman. Peki ben kaç tane 4'ü yan yana yazıp çarptım? 1, 2, 3, 4. 4 tane 4'ü yan yana yazıp çarptım değil mi? 4 tane 4. Kaç tane yan yana yazıp çarptığımı ben ne olarak gösteriyordum? Üs olarak gösteriyordum. Yani neymiş arkadaşlar benim üslü sayım? 4 üssü 4. Anladık mı? Anladıysak arkadaşlar hemen bir sonraki örneğimize geçelim. Şöyle örnek diyelim arkadaşlar. Örneğimiz ne olsun? 2 çarpı 2 veya şöyle olsun arkadaşlar. Biraz bir işlem yapalım. 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 2 çarpı 10 üssü 4 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle A şıkkımız olsun, B şıkkımız olsun, C şıkkımız olsun, bir tane D şıkkımız olsun arkadaşlar. Şöyle ne olsun? 70 olsun. Şöyle bir tane daha sıfır koyalım. Şöyle 70 olsun. Ondan sonra yapalım.
Şöyle. Şıklarımız da şu şekilde olsun arkadaşlar. Şöyle 3 tane üslü sayıyı yan yana yazıp çarpmışım ve ben bunun sonucunu istiyorum. Şöyle ayrı ayrı üslü sayılarımı yazsam, daha sonra sonuçlarını bulsam ve bu 3 tane üslü sayımı birbiriyle çarpma işlemine soksam sonucu bulabilirim arkadaşlar. Yapalım. Önce 2 üssü 3. Nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2 değil mi? 3 tane 2 yan yana yazıp çarptım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Demek ki 2 üssü 3, 2 üssü 3'ün sonucu 8'miş. Bu bir burada dursun arkadaşlar. 3 üssü 2. Ne diyor arkadaşlar? Üssüm kaç? 2. O zaman ben 2 tane 3'ü yan yana yazıp çarpacağım. 3 çarpı 3. Sonucum ne olur? 9. 3 üssü 2 9'a eşit. Bu da burada dursun arkadaşlar. Şimdi 10 üssü 4'e geldi. Önceki videoda gördük arkadaşlar. 1'in sağına 10'un kuvveti kadar 0 koy. 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü arkadaşlar? 1'in sağına 10'un kuvveti kadar 0 koydum. 4 tane 0'ı yazdım. Bakın 4 tane. Tamam. Demek ki neymiş arkadaşlar benim işlemim? 8 çarpı 9 çarpı bir de kaç yapıyor? 10.000 değil mi? 10.000. Ben bu ikisini bir çarpayım. Daha sonra bununla kısa yoldan çarpma işlemi yaparım. 8 kere 9 72 çarpı 10.000 72 çarpı 10.000. Kısa yoldan çarpma işleminde ne vardı arkadaşlar? Nasıldı? Önce sıfırları görme. Değil mi? Önce sıfırları görme. Daha sonra elde kalan sayılarla işlemini yap. 72 çarpı 1. O da eşittir zaten 72. 72 kere de 1 72. Daha sonra görmediğin sıfırları işlemin sonuna ekle. Kaç tane sıfır? 4 tane sıfır değil mi? Ne oldu sayım arkadaşlar? 72 bin. Değil mi? Benim sonucum 72 bin. Bakalım arkadaşlar şıklarda ne var? 70 bin olmaz. Şöyle arkadaşlar.
Bu da değil. 75.000 de değil arkadaşlar. Pardon bir dakika. 72.000 değil arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim, benim hatam. 72.000 değil arkadaşlar. 720.000. Değil mi? Çünkü burası birler bölü. Burası binler bölü. 720.000 arkadaşlar. 75.000 de değil sonucum. 65.000 de değil. Bakın 72.000 D şıkkı. Anladık mı arkadaşlar? İşlemimiz neymiş? Önce şuradan birinci adım olarak 2 üssü 3'ü hallettim. İkinci adım olarak 3 üssü 2'yi hallettim. Üçüncü adım olarak 10 üzeri 4'ü hallettim. Daha sonra şuradaki 2 bulduğum sonucu birbiriyle çarptım. Sonuç olarak 72 ile 10.000'i çarpmam gerekti arkadaşlar. En son olarak da kısa yoldan çarpma işlemiyle 720.000 olarak sonucu bulduk arkadaşlar. <coughs> Bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim. Şöyle 3 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 5 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Bu sayının sondan kaç basamağı sıfırdır arkadaşlar? Bakalım. Önce işlemi 2'ye böldüm değil mi? Şu kısmını aldım. 3 üzeri 3 ne demek? 3 tane 3'ü yan yana yazıp çarp. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Değil mi? 27. Daha sonra şuradaki kısmını da aldım. Şöyle şurada hallediyorum. Onun kuvveti kadar birin sağına 0 koy. Artık pratikleştim arkadaşlar. Onun kuvveti ne? 5. Birin sağına 5 tane 0 koy. 3, 4, 5. Sayım ne benim? 100.000. Değil mi arkadaşlar? Yani neymiş arkadaşlar? Benim iki işlemi de birleştiriyorum buradan. 27 çarpı 100.000.
5 tane sıfırı koydum. Kısa yoldan çarpma işlemim neydi? Sıfırları görme. Değil mi? Sıfırları görme. Daha sonra kalan sayıları çarpma işlemine sok. 27 çarpı 1'den 27. Görmediğin sıfırları sonucun sonuna ekle. 5 tane sıfır değil mi? Sayım ne oldu benim arkadaşlar? 2 milyon 700 bin. 2 milyon 700 bin oldu arkadaşlar sayım. Bana ne soruyor? Sondan kaç basamağı sıfırdır? 1, 2, 3, 4, 5. Sondan 5 basamağı sıfırdır. Bu soru aslında arkadaşlar size bir not yazdıracağım. Neden? Bakın. Neden? Not. Sondan kaç basamağı sıfırdır şeklinde, şöyle şeklinde soruları çözerken sadece onun kuvvetine bak. Onun kuvveti kaç ise sondan o kadar basamak sıfırdır. Önemli bir not arkadaşlar şöyle. Önemli bir not. Şöyle. Yani burada demek istediği arkadaşlar işlem ne kadar uzun olursa olsun. Ne kadar uzun olursa olsun. Sana eğer sondan kaç basamağı sıfırdır diyorsa onun kuvvetine bak. Onun kuvveti ne ise sondan o kadar basamağı sıfırdır. Bakın bununla ilgili bir örnek çözeceğim. Örnek.
3, 3 dedim, 1 yazdım arkadaşlar. 3 üzeri 5 çarpı 4 üzeri 10 çarpı 7 üzeri 2 çarpı 8 üzeri 5 çarpı 9 üzeri 10 çarpı işte ne diyeyim 7 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 19 işleminin sondan kaç basamağı sıfırdır? Hadi yapın, bekliyorum arkadaşlar. Hadi videoyu durdurun. Soruyu çözmeye çalışın. Bekliyorum demeyeceğim. Neden? Çünkü videoyu durdurup da bu soruyu eğer ki notu dikkate almayıp çözerseniz bu sizin günlerinizi alır. Ya hesap makinesiyle falan değil. Hesap makinesiyle yapmak zaten bir dakika da. Şöyle arkadaşlar, ben size hemen sorunun cevabını vereyim. 19. Bu işlemin sondan 19 basamağı sıfırdır arkadaşlar. Neden? Ben sihirbaz mıyım veya ben işte büyücü müyüm? Nereden bildim hocam? İşte bir satır boyunca işlem var hocam. Yani 3 üzeri 5, 4 üzeri 10, 7 üzeri 2, 8 üzeri 5, 9 üzeri 10, 7 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 19'un sondan 19 basamağının sıfır olduğunu nereden bildiniz? Arkadaşlar ben ne büyücüyüm ne sihirbazım. Bakın. Notta ne diyor? Sadece onun kuvvetine bak. Onun kuvveti kaç ise sondan o kadar basamak sıfırdır. Bakın bu işlemi yaptım diyelim. Bu işlemi yaptım 9000 işte pardon bu işlemi yaptım atıyorum. Tamam mı sonucu? 987 milyar 862 milyon işte 116 bin işte 965. Diyelim ki ben bu işlemin sonucunu böyle buldum. Arkadaşlar şöyle bir de ben bu işlemi şöyle 100 ile çarptım. Kısa yoldan çarpma işlemim neydi benim arkadaşlar? Sıfırları görme. İşlemi yap. Bu sayıyla 1'i çarptın, ne oldu? Aynen bu sayının kendisi 9, 8, 7, 6, pardon 8, 6, 2, 1, 1, 6, 9, 6, 5. Ne yaptım? Daha sonra kısa yoldan çarpma işlemi bana ne diyordu? Görmediğin sıfırları sonuna yaz. Alın. Yazdım. Bu neydi zaten arkadaşlar? 10 üzeri 2 değil mi? Neden? Çünkü 2 tane sıfır var. 10 üzeri 2.
10 üzeri 2. E bakın. 9, 8, 7, 8, 6, 2. Yoruldum. 11, 11 işte. 6, 9, 6, 5 çarpı 10 üzeri 2. Sondan kaç basamağı sıfırdır? E bakın arkadaşlar. Sondan 2 basamağı sıfırdır. Anladık mı? Bu kadar basit arkadaşlar. İşlem ne kadar uzun olabilirse olsun. Ne kadar uzunsa sil arkadaş. Sil. 10 üzeri bir şey var mı? Var. Senden sondan kaç basamağı sıfır mı diyor? Diyor. O zaman ne yapıyorsun? Sadece bunu bırakıyorsun. Üssü kaç? 19. Üssü 19 olduğu için diyorsun ki 19 basamağı sıfırdır. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Hiç işlem gözünüzü korkutmasın. 10 üzeri bir kuvvet var mı? Var. Senden sondan kaç basamağı sıfırdır diyor mu? Diyor. Onun kuvvetini yaz gitsin. Bu kadar net. Hemen bir örnek daha çözelim. Hemen bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Şöyle. Ne olsun? 3 üzeri 4 ifadesinde diyelim. İfadesinde taban ve üs yer değiştirirse sonuç artar mı? Veya sonuç ne olur diyelim. Sonuç ilk sonuca göre ne olur? Şöyle soru işaretini de koyalım. Şimdi 3 üzeri 4. Bana ne diyor? 4 tane 3'ü yan yana yazıp çarp. 4 tane 3'ü yan yana yazıp çarptım. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 yazalım arkadaşlar. 27 ile 3'ü çarpalım. 3 kere 7 21'in 1'i elde var. 2. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. 81. Yani neymiş arkadaşlar? 3 üzeri 4 81'e eşitmiş. Bana ne diyor? Taban ve üs yer değiştirirse. E tamam, taban ve üssüm yer değiştirirse ne olur? 4 üzeri 3 olur değil mi? Çünkü taban üsse, üste tabana geçti. 4 üzeri 3. E yazalım. 4 üzeri 3 ne demek? 4'ü 3 kere yan yana yazıp çarp.
4 kere 4 16. 16 kere 4 16'yı 4 ile çarpalım. 6 kere 4 24'ün 4'ü elde var. 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 6. 64 yani değil mi arkadaşlar? Yani neymiş arkadaşlar? 4'ün 3. kuvveti yani 4 üssü 3 eşittir 64'müş. Peki benim ilk sonucum neydi? 81. İkinci sonucum ne? 64. Şu şöyle yazayım. Birinci sonuç. İkinci sonuç. İki sonucu kıyaslamam için ne yapmam lazım? Birbirinden çıkarmam lazım değil mi? 81'den 64'ü çıkaralım. 10'dan 1 yani 1'den 4 çıkmadı. Hemen komşudan bir tane onluğumu aldım. 11'den 4 çıktı. 7 kaldı. Burada da 7 kaldı. 7'den 6 çıktı. 1 kaldı. Değil mi? O zaman neymiş arkadaşlar? Sonuç 17 azalır. Değil mi? İlk sonucum 81'di. İkinci sonucum 64 çıktı. 81'den 64'ü çıkardım. Sonucum 17 azalmış oldu arkadaşlar. Şimdi soru çözümü şöyle. Şu bakımdan güzel oldu. <coughs> Sondan kaç basamağı sıfırdır şeklinde şöyle bir not yazdık. Ve pratikliğe döktük. Artık size ne kadar işlem verirse versin. 1. Onun bir kuvveti var mı? 10 üzeri işte bir şeyli 10 üzeri 3, 10 üzeri 4'lü bir sayı yazmış mı? Yazmış. Çok güzel. Tamam. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyorduk? Sondan kaç basamağı diye sordu mu? Sordu. O zaman ne yapıyorduk? Onun kuvvetini, onun üssünü kaç tane sıfır, sondan kaç tane basamağı sıfırdır şeklinde sorduğu zaman diyorduk ki onun kuvveti kaçsa sondan o kadar basamağı sıfırdır diyorduk arkadaşlar.